Cennet dünya bir yanlış anlaşılma var gibi görünüyor burada. Biz şunu ifade etmiştik her zaman. Zikri bıraktığınız zaman kalp başlangıç haline döner. Ama bu eski hali değildir. Başlangıçta nefsinizin kalbinde yüzde yüz afet varken Allah kalbinize iman kelimesini koydu. Ve nefsinizin <clears throat> kalbinde daha evvel oraya gelip yerleşen sadece yüzde iki nur var. Onun dışında nefsiniz tamamen afetlerle kaplı. Ve zikir yapıyorsunuz. Zikir yapınca nefsinizin kalbi tamamen nurla doluyor. Zikri bırakıyorsunuz, bütün o gelen nurların geri döndüğünü görüyorsunuz, yok olduğunu. Ama bunun bir püf noktası var. Nefsimizin kalbinde iman kelimesi var artık. Bu iman kelimesi nefsinizin etrafına nurları toplamaya başlıyor. İman kelimesinin etrafına nefsimizin kalbinde fazl adı verilen nurların toplanmaya başlaması, o nurları da daha evvel gelen rahmeti de kalbinizden çıkarmayacak bir çekim alanı oluşturur. Yani nefsinizin kalbinde diyelim ki yüzde beş nurla siz bir noktadasınız, zikretmişsiniz. Nefsinizin kalbinde yüzde beş nur birikimi gerçekleşmiş. Yani nefsinizin kalbinin yüzde doksan beşi tekrar karanlığa dönüşebilir. Ama yüzde beşi dönüşmez. Öyleyse eski haline dönüyor demekle kardeşimiz bir yanlış ifade kullanıyor burada. Belki anlamış, burada ifade edememiş olayı. Eğer nefsimizin kalbinde yüzde elli bir nur olsaydı ve de zikri iki yüz saat zikir yaptıktan sonra bıraksaydık, nefsimizin kalbi tekrar kararacaktı ama sadece yüzde kırk dokuzu kararacaktı. Nefsimizin kalbinde yüzde yirmi sekiz nur olduğu zaman sadece bu yüzde yirmi sekiz karanlıklarla kaplanamaz. Zikri bıraktığımız zaman karanlıklar hücum ederler, zulmani kapıdan içeriye girerler, kalbimizi işgal etmeye başlarlar. Ama iman kelimesinin etrafında toplanan Allah'ın nurlarını yerinden bile kımıldatamazlar. Onlar artık orasını işgal etmişlerdir. Karanlıklar geldi diye yerlerini terk edecek değillerdir. Öyleyse nefsimizin kalbinde karanlığın tekrar avdet etmesi, geriye dönüşü başlangıç vaziyetine dönmemizi icap ettirmiyor. Kardeşimizin sorduğu sualden böyle bir netice çıkarıyorum. Diyor ki, ama bırakılınca, yani zikir yapmak bırakılınca tekrar eski haline geliyor. Bu zikir ne kadar etki yapar kalpte diyor. Yani kalbimizdeki o biriken nurların hepsinin karanlıkla beraber gittiğini düşünüyor kardeşimiz gibi bir anlam çıkıyor burada. Ne kadar etki yapar kalpte diye. Aslında sormak istediği sual, acaba kalbimizin ne kadar kesimi kararmaz şeklinde mi? Biz böyle olduğunu kabul edelim ve diyelim ki nefsi emare kademesinde nefsimizin kalbinin yüzde yedisi kişi zikri bıraksa da kararmaz. Zikir bıraktıktan sonra, zikir yapıldıktan sonra sona erince zikir, nefs tekrar kararır ama yüzde yedisi kararmaz. Hatta yüzde iki de evvelden alınan var, yüzde dokuzu kararmaz. Bu ikiyi hep ekleyin. Nefs-i levamede yüzde on dördü kararmaz. Zikri bitirir kişi ama nefsin kalbi tamamen kararmaz. Yüzde on dördü yerleşik bir nurun sahibidir. Nefs-i mülhimede yüzde yirmi biri kararmaz. Mutmainede yüzde yirmi sekizi kararmaz. Radiyede yüzde otuz beşi, Mardiyede yüzde kırk ikisi, Tezkiyede yüzde kırk dokuz artı iki, yüzde elli biri kararmaz. Ve daha sonraki kademede fena makamında yüzde altmış biri kararmaz. Beka makamında yüzde yetmiş biri kararmaz. Zühd makamında yüzde seksen biri kararmaz. Muhsinler makamında yüzde doksan biri kararmaz. Daimi zikirde hiç kararmaz. Öyleyse kardeşimizin sualine onun yazdığı standartta cevap verelim. Bu zikir ne kadar etki yapar kalpte, ne kadar nur birikimine sahip olduysa kalp o kadar etki yapar. <clears throat> O kadar kesimi kalbinizin eski haline dönmez. Nurlar vücudunuzu, nefsinizin kalbini terk etmez. Karanlıklar iman kelimesinin etrafında toplanan bu nurları oradan söküp atamaz. Ayrıca diyor ki kardeşimiz, nefsimizin yüzde elli bir nurla dolması kısa zamanda gerçekleştiği halde geriye kalan yüzde kırk dokuz gibi bir kısmın nurla dolması neden uzun seneler alıyor? Bunu kardeşimiz daimi zikre ulaşmaya çalıştığı zaman çok iyi anlayacaktır.
İnsanın nefsi ve şeytan o kişinin daimi zikre ulaşması konusunda devamlı ona engel olmaya çalışırlar. Çünkü şeytan bilir ki kişi daimi zikre ulaştığı zaman o kişinin elinde bir oyuncak olacaktır. Gazoz ağacı olacaktır. Kişi Allah'ın bütün emirlerini yerine getirecek, şeytanın bütün gayretlerine rağmen hiç taviz vermeyecektir o konuda. Öyleyse bu muhtevada baktığımız zaman şeytanın neden sizin daimi zikre ulaşmanıza engel olmak istediğini çok iyi anlayacaksınız. Sizin önünüzde şeytan bir oyuncak olmak istemiyor. Tam aksine sizi elinde oyuncak olarak tutmak, sizi oyuncak gibi kullanmak istiyor. Her zaman da bunu yapar. Üstelik düşüncelerini sizin düşüncelerinizmiş gibi size yutturarak yapar bunu. Ve insanlar hep şeytan tarafından beyinleri yıkanmış bir noktadadırlar. Allah'ın yoluna girdikleri ana kadar. Eğer öyle olmasaydı sevgili izleyenler ve dinleyenler, bu kadar mutsuz insan olur muydu yeryüzünde? Allah Teala bütün insanların mutlu olması için her şeyi koymuş Kur'an-ı Kerim'e. Biz her şeyi sizlere anlatıyoruz. Allah'ın yoluna girdikten sonra adım adım nasıl mutluluğa doğru yürüdüğünüzü siz yaşıyorsunuz. Ama Allah'ın yoluna girmeyenler, kendilerini yaratan Allah'ın standartlarına sığınmayanlar, Allah'tan bu istikamette yardım dilemeyenler, onlar şeytanın kandırdığı insanlar değil mi? Neden mutsuzlar? Kim mutsuzluğu tercih eder ki sevgili izleyenler ve dinleyenler? Bu insanlar da bilseler ki burada mutluluk var. Mutlak olarak saadet kazanılır. Mutlak olarak insanoğlu saadeti yaşar. Bunu bir bilseler, idrak etseler, herkes tasavvufta olur. Ama şeytan ve nefs onları orada oyalıyor. O tuzağın içerisinde onu devamlı işleyip fikri yapısını Allah'ın yoluna girmemek üzerinde ısrarla parlatıyorlar. Ve o kişi devamlı olarak şeytanın telkini, telkini altında beyni yıkanarak yaşıyor. Ve istemiyor Allah'ın yoluna girmeyi, mutlu olmayı ve ömrü boyunca mutsuz, huzursuz, sıkıntılı, sinirli bir insan olarak yaşıyor. İşte Daimi zikre doğru yaklaştığınız zaman konunun ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. İnsanın daimi zikre ulaşması şeytan için tam bir yıkımdır. O insanı, elinde oyuncak ettiği o insanı artık elinden kaçırmak üzeredir. Bunu şeytan kolay kolay hazmedemez. Onun için sizlerin daimi zikre ulaşmamanız için, neticeye doğru yaklaşmamanız için elinden gelen her şeyi yapar. Her türlü fırsatı kullanarak insanları irşat makamından soğutmaya çalışır. Ve başardığı zaman insan mutluluğun yarısından mutsuzluğun kör karanlıklarına yeniden döner. Ve belini doğrultması da artık oldukça zordur. İşte insanlar, şeytan ve mutsuzluk. Şeytan sizi zikirden alıkoymak için her şeyi yapar.